Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekerleme söyleyeceğiz. Bana uzun uzun tekerleme seçtiler. O tekerlemeleri bana söyleyecekler. Ben de buradan aklımda tutup artık söylemeye çalışacağım. O zaman başlayalım.
Evet. İlk tekerlememizden kolaydan zora doğru gideceğiz böyle.
Evet. Tamam. Bu arada hiç görmedim ve çok heyecanlıyım.
Ben tekerlemeleri söylerken ki o an böyle hani karmaşaya düşüşünü çok merak ediyorum. <laughs>
Ben de <laughs> gerçekten.
Tamam, ilk kolay tekerlememiz gelsin. Nankör nalbant nalları nallamalı mı, nallamamalı mı?
Söylüyorum. Nankör nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı? Oldu mu?
Doğru.
İşte bu.
Tebrik ediyoruz.
Birinciden geçtik.
Yani gerçekten göz yaşartıcı bir performans.
Evet. Bu arada 10 tane falan var galiba.
Evet. Herkes bazlama yapıp bazlamalamadan <laughs>
<laughs> Bir de o söyleyebilse.
Patron çıldırdı. <laughs> Herkes bazlama yapıp bazlamalananda da biz
<laughs> Arkadaşlar keşke ilk önce o çalışsaydı.
<laughs> bir sonrakine geçeyim.
<laughs>
<laughs> Yoksa bazlamayla ilgili sıkıntılarım var. Kapı gıcırdatanlardan mısınız? Kıvılcım saçanlardan mısınız?
O kadar.
Evet.
Kapı gıcırtıcılarından <laughs>
<laughs>
ne, bir daha söyle.
Kapı gıcırtatanlardan mısınız? Kıvılcım saç sıçratıcılardan mısınız? Kusura bakmayın Sevinç.
Kapı gıcırtıcılarından mısınız? Kıvılcım sıçratıcılarından mısınız?
Vay, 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 vay.
Çok iyi oldu bu. Evet. <laughs> Seyirci kitlemiz.
Yani efsane. Evet. Bir sonraki tekerlememiz geliyor. Siz bizim Çekoslovakyalılaştırdıklarımızdan mısınız?
Ya.
Yoksa Çekoslovakyalaştırılamadıklarımızdan mısınız?
Bu asla söyleyemem. Siz bizim Çekoslovakyalaştırdıklardan <laughs> siz bizim Çekoslovaş ne?
<laughs> Lavaş ne ya?
Lavaş.
Çekoslavaş. Çekos Ramazan bir de.
Çekoslava.
Çekoslovakyalaştırdıklarımızdan mısınız?
O ne uzun bir şey ya. Siz bizim Çekoslavaş.
<laughs> Lavaş.
Siz bizim Çekoslovay <laughs> Yok, olmuyor.
Lava yine ya. <laughs>
Siz bizim ben Çekoslova'nın şey diyemiyorum ki zaten. Çekoslavalaştırdık.
Çekoslovakyalılaştırdıklarımızdan.
Çekoslovakyalıştırdık. <laughs> Olmuyor.
Tamam.
Siz bizim Çekoslovak yalıştırdıklarımızdan mısınız?
<laughs>
Çekoslovak yalıştırdı. <laughs>
Lavalak.
Yok hayır, bunu pas.
<laughs> Bunu pas, tamam.
Bunu geçelim.
Şimdi o söyleyemediğimi söylemek istiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Herkes bazlama yapıp bazlamalandı da biz bir bazlama yapıp bazlamalanamadık.
Herkes bazlama yapıp bazlamalandırdı da biz bazlanamadık. Bazlamalanamadık.
Biz bir bazlama yapıp bazlanamadık.
Ne?
<laughs> Bazlamalanamadık. <laughs>
<laughs> Bazlamalamadık.
Bazlamalanamadık.
Bazlamalanamadık. Herkes bazlama yapıp bazlamalandı da biz bir bazlamalanamadık. Bence oldu.
Biz bir bazlama yapıp.
Ha, biz bir bazlama yapıp bazlamalanamadık.
Helal olsun, doğru. Evet.
Tamamen söylemem gerekiyor ama.
Evet.
Dur bir saniye, bir saniye.
Evet.
Herkes bazlama yapıp bazlamalandı da biz bir bazlama yapıp bazlamalanamadık.
Helal olsun. Evet.
Evet, bu sefer oldu.
Evet. Bir sonraki tekerlemizde al şu takatukuları takatukucuya götür.
Aa,
Takatukacı takatukuları tukulamazsa takatukuları
<laughs> tamam.
takatukulatmadan geri getir.
Tamam, ben bunu biliyorum. Allah'tan bunu yazmışsın da.
Klasik bu klasik.
<clears throat> Aynen.
Benim bunu söylemeden olmaz.
Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukaları takatukalatmadan geri getir.
Helal olsun, sen bunu ezberlemişsin.
Ben bunu biliyordum ama.
Biliyor musun?
Evet, bunu biliyordum.
Evet. Bunu klasik olarak koydum araya.
Aynen.
Şimdi böyle zor basit zor basit diye gidiyoruz. Şu anda ufaktan böyle bir kolaya geldim.
Heh.
Aslında ben Takatuku'dan da bilmiyor diye zannediyordum.
<laughs> Sen keşke bir de sen söyleyebilsen.
<laughs> Ben kesin. Kırk kırık küp, kırkının da kulpu kırık, kara kırık küp.
Kırk kırık. Kırk kırık küp, kırkının da kulbu kırık kara küp. Oo, bunu ilk defa duydum.
Doğru. Evet, doğru. Evet, gel tebrik ediyorum.
Evet. Evet. Çok iyi ilerliyorum.
Şimdi sen efsaneye hazır mısın?
Hazırım.
Okey. Pireli peyniri perhizli pireler tepelerse pireli peynirler de pırpır pervaz ederler.
<laughs> Unuttum ki.
<laughs>
Unuttum ki.
Pireli peyniri perhizli pireler
Pireli peynir, perhizli pireler.
tepelerse pireli peynirler de
Tepelerse pireli peynirler de
pır pır pervaz ederler.
pır pır pervaz ederler. Pireli peynirler, perhizli pide. <laughs> Pireli peynirler, Pireli peynirler pervizleri.
<laughs> Pireli peyniri perhizli pireler.
Uy, pireli mi?
Vay. <laughs> Wow.
<laughs> Vay. Pireli peynirli pervizli pireler. Peynirli.
<laughs> Pireli, pireli peyniri perhizli pireler.
Aa, unutuyorum çünkü. Pireli peynirli pervizli pireler.
Tepelerse pireli peynirler de
Tepelerse pireli peynirler de
pır pır pervaz ederler.
pır pır pervaz ederler. Ay bu böyle kalsın.
Tebrik, evet bu böyle. Tebrik ediyorum, helal olsun.
<laughs> Çünkü unutuyorum.
<laughs> Evet.
Bence bu iyi gittik.
Şimdi çok böyle dilinin birbirine dolaşacağı bir tekerlemeye denk geliyorsun. El alem aladana aldı, aladanalanadı da biz bir aladana alıp da aladanalanamadık.
Aa, bu da az önceki bazlama gibi.
Evet.
El alem Aladan'ı aldı, Aladan allandı da biz bir Aladan'ı alıp Aladan alamadık.
<laughs> Ne sen ya?
Oo!
<laughs>
<laughs> Oldu mu?
Oldu.
Bunu da ilk defa duydum.
Vay, senin içine resmen bir
Biz bir el alem, baştan söyleyebilirim istersen.
söyle.
El alem Aladan'ı alıp Aladan alandı da biz bir Aladan'ı alıp Aladan alamadık.
Vay vay vay.
İşte bu.
Tekerleme için yaşıyor şu anda.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi de klasik bir dünyanın en uzun tekerlemesi olan, evet.
Hmm. Zeki Müren'in söylediği, belki bilenler bilir.
Evet, bir tarlaya bir şinik, evet.
Dünyanın, <clears throat> evet bunu ben <laughs> istersen okumaya çalış.
<laughs> Onu söylersin.
Arkadaşlar ben bunu önceden hani biliyordum. Öyle şimdi şey söylemeyecek, ben direkt söyleyeceğim. Bunu lise zamanında, üniversite sınavına çalışırken ezberlemiştim. Neden bilmiyorum ama. Evet, şimdi bunu size söyleyeceğim. Başlıyorum. Hikaye anlatır gibi. Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini keke mekere bozala bozbaşlı pis porsuklar almış. Bu tarlaya ekilen bir şini keke mekere de bozala bozbaşlı pis porsuklar almış. Bu tarlaya ekilen bir şini keke mekereye de danan bozala bozbaşlı pis porsuk. Bu tarlaya ekilen bir şini keke mekereye de danan bozala bozbaşlı pis porsuk demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şirkeke mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şirkeke mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şirkeke mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğum demiş.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, Zeki Müren'den sonra benim videolarımı da bu şekilde şey yapabilirsiniz.
Yani.
Bu güzel yani, böyle hikayeleştirilince akılda kalıcı oluyor. Yani oturup tekerleme şeklinde ezberlemedim. Evet.
Şimdi bu Bozalay'ı nasıl bir hikaye yaptın beyninde?
Şimdi şu şekilde bir hikaye yaptım. Size de anlatıyorum.
Bir tane tarla, iki tane tarla varmış. İşte ikisine de bir şinik kekere mekere ekmişler. Burada kekere mekere ot tarzında bir şey. Şinik de böyle bir tutam gibi bir anlanmış. Buna ekmişler. Buna da aynısını ekmişler. Buna bozola bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Buna da dadanmış. Ondan sonra buna dadanan buna demiş ki sen ne zamandan beri buna dadandın? Bu da buna demiş ki sen ne zamandan beri buna dadandıysan ben de o zamandan beri buna dadandım. Bu şekilde bir hikaye.
Ha, bu nasıl hikaye? Tebrik ediyorum. Gerçekten özellikle beni bu acıklı hikaye bitirdi yani.
Gerçekten bravo. Ya. <laughs>
O tarlanın <laughs> bozalası. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Siz de eğer bu şekilde videolar istiyorsanız ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde videolar istiyorsanız videomu beğenin ve yorum atın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.